P U B G Mobile oynuyoruz. Ayarlara bir tıklayalım. Oyunun sesini falan. Lan oğlum ben bu oyunu çözemedim fazla, şöyle ses. Tamamdır. Lan oğlum. Neyse arkadaşlar. Facecam'imi kapatıyorum. Şöyle iyi. Az önce çünkü fazla bir şey göremedim. Ayarlar. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik. Şöyle bir maç yapalım ambar. Sadece bir maç arkadaşlar. Şöyle. Odur görevlerde bir şey var inşallah başlatmaz, tamam. Yağmurum oldun gece. Başlayana kadar şuradaki ödülleri alalım. Ne McLaren'sini bekliyor, bok bekliyor. Neyse başlayalım. Dünkü Airscraft videomu beğenmişsiniz. Başladı ben bu arada şu otuz seviye olan var ya. Altın dördüm veya üçüm bilmiyorum. beş olabilirim. Botum yani oynamasına fazla fazla arkadaşlarımla birlikte kastım ben bu hesabı. Poyraz altmış bir ile yani. Poyraz'ın da kanalını açıklamaya bırakacağım, merak etmeyin, abone olun, o da benim kardeşimdir. Bu, bu fışkı oyunu niye açılmıyor arkadaşlar? Arkadaşlar Emirhan Koroğlu'nun kanalına da abone olun, yoksa sizi çok pis yapacak da açılmıyor ya. Açıldığı zaman ben açacağım şeyi arkadaşlar. Arkadaşlar hemen açıldı. Şeyi kapatır kapatmaz yani duraklatır duraklatmaz. Ha, açıldı Allah. Adam altındaymış. Ben sandım onlar vuruyor beni. İşte. M yirmi dört X yedi. Var şimdi altı X yok, dört X'miş. Attım bomba yok. Etkisiz eleman. Kim öldürdü onu ya? Killers. Şu bot gibi oynuyorum. Vallahi bot gibi ya. Küfür edeceğim. Telif yiyeceğiz. Sonra geber. Sıkamadım burada suçu bende. Geber. Ya sıktım ölmedi ya. Ne kadar şişke var ya.
Evet şimdi geldi. Hadi bakayım. Hadi şira tut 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 tut. Mükemmel gidiyorum şu an. Nazar değdi. Nazar değmesin. Maşallah. Geldik. Çok. Hadi be. üç kombom var yani. Patladı da geberse şu. Tak patladı, hiçbir şey olmadı. Çok iyi bastırıyorlar. Evet. Tak Allah. Adam ölmemiş ya arkadaşlar. Hadi bakayım. M yirmi dört babası. Üste gitmez, çattan düşer o. Hadi adamda Victor var. Biraz M dört ile oynayalım. Lazeri var ama M dört'ün haberiniz olsun yani iki x. Geberdi. Gebermedi. Son kişiyi öldürdük de. Adamların son beş kişisi. Geber. Hadi otuz sekiz. Al çabuk. dört mü var? Hadi bakayım. M yirmi dört babası. Üste gitmez, çattan düşer o. Hadi adamda Victor var. Biraz M dört ile oynayalım. Lazeri var ama M dört'ün haberiniz olsun yani iki x. Geberdi. Gebermedi. Son kişiyi öldürdük de. Adamların son beş kişisi. Geber. Hadi otuz sekiz. Al çabuk. dört mü var?
Kütüphane yok mu ya? Oğlum bunu niye koy? Şu an yürü. Pablo. Evet, şimdi altı dakika oldu. Mükemmel bir video da gelebilir yarın. Yarın PES mi istiyorsunuz? PES de gelebilir. Brawl Stars da gelebilir. Farklı bir oyun da gelebilir. Heroescraft daha atmadım yani, atacağım onu da. Arkadaşlar Livik oyunu böyle Avengers eğlence klasik oynamam nedeni beni atıyor oyundan. Önceden fazla atmıyordu. Tarzsız değil o da şey. Kütüphane oğlum bir gün kaldı ya. Ar takım ölüm maçı kaldırıldı mı la? Çok korktum yani. E oğlum hangar değil ya. Tamam. Bansuke. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu elden sonra kapatacağım zaten. Yarın da güzel bir video atabilirim. Ne oluyor lo? Hoba açılsın bu.
İğnecileri görüyor musun?
Oğlum sessiz olun lan, video çekiyoruz şuraya. Tam arkadaşlar kapattık şeyi. Oha buna hangi salak dört x taktı ya? U M P kırk beş on kırk beşe dört x takmışlar. Kafanızı senin ben. Uf, gelecek önüme şimdi bir tane takım olacak. Takımı bot diyecektim. beş kilo almış. Almışız yani, ben almadım. Geber. Deli. Gold beni öldürmüş. Alam dördü. Q B U mu var? Bunun dört x. Bunda ben nasıl sprey atacağım acı? Voda Shiro. Ben bunu birinci de şey vardı ya. Bir tane daha dürbünlü silah vardı. U M P değil. Scar, Scarlet, Scarlet, Scarlet ya. Bunda ne var? Bunda da dört x var. Yine aynısı. Hiç. Ben sonradan patlıyorum abi. Gecelerde bot sonradan patlıyoruz. Tamam. Çık çık çık. Eğle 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 eğle. Arkadaşlar bu arada size bir taktik olsun bu. Siktir bak.
Oğlum kimse kendini göstermiyor. Az önce şansıma sokayım. Yok böyle bir şey ya. Şansa bak. Scarlet alacağım. Bu daha iyi, dört x. Yani dört x var diye de, de öncekinde de dört x. Bu taratma Allah'tan ya. Ananı satayacağım ha. Arkadaşlar bu el jort geçti. Vallahi bu el jort geçti. Çok kötü oynadım ya. What a shit. Ya birleşim yok acı ya. Sistem olsa bari. Yeter lan. Şaka şaka al şunu. Böyle bir bitse de. Videoyu da bitirelim. Çünkü fazla kahvaltı yapamadım ya. Video çekmek için şu an açlıktan ölüyorum. Brrrr. Koltuğun ananı avradını satayım. Satayım dedim, bizde küfür yok. Bizim kanal Emirhan Kuruoğlu'nun <laughs> kanalı değil yani, nimeti küfür edelim de. Ama adam iyi adam yani, seviyoruz oğlum. Marco, Amsiktik, Pablo, Pablo Allah belanı versin. Kaşların arasına aldım lan. Valla bende varmış ondan bir tane. Acaba kime atsam? Kime atsam? Kime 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 kime? Şuradan bir takım alalım da onları atalım bari arkadaşlar. Sonra atamayabilirim bilmiyorum, hadi. Hadi açalım. Evet açıldı. Envantere girmeniz çıktı. Çok az kostüm var üç tane. Popülerlik atın bana bu arada. Tekrar şuna cici bebeğe. Kanalıma abone olun dedik ve çıktık. Şu klana girelim, ödül alalım. Primler ne çıkardılar? Oha ya. Adam altın bir çıktı, şeye bak ya. Şansınızı seveyim hacı. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere, bay bay.